Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi Picsart'ı nasıl kullanıldığını size gösteriyorum hazırsanız. İlk önce ilk önce fotoğrafları koymak için şu aşağıdaki artı pembe şeyine tıklıyorsunuz. Oradan oluştur yazısından buradan şablonları filan seçiyorsunuz. Buradan da arka renk, arka plan renklerini göster <laughs> koyuyorsunuz. Burada da ben mavi seçeceğim. Burada ben mavi seçeceğim. Evet. Buradan ise çıkartmayı koyup bir şeyler yapabilirsiniz. Bakın. Çıkartma. Buradan keşfet. Buradan bir şeyler yazıyorsunuz, çıkıyor. Mesela Ronaldo ile ilgili şeyler yazıyorsunuz. Buradan bir şeyler çıkıyor. Mesela Real Madrid. Real Madrid. Real Madrid yazdım yanlışlıkla. Dur. Real Madrid. Buradan bütün fotoğrafları çıkıyor. İstediğiniz gibi çıkartmaları koyup bir şeyler yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar bir şey bir şey de var. Şu üstte şu silgi olan var ya, ona tıklıyorsunuz. Oradan sil, geri yükle filan her şeyi yapıyorsunuz. Mesela boyutunu arttırıyorsunuz. Opaklık yani yani silinme şeyini gösteriyor. Sertlik ise sertlik ise çok fazla silinmesini gösteriyor. Mesela ben sildim, tamam mı? Geri yüklemek için şuna tıklıyorsunuz. Ondan sonra da buradan da tekrardan geri yüklüyorsunuz. Yani bunu yani bunu kullanabilirsiniz. Bu mükemmel bir şey genellikle. Mesela burada bir şey koyarak buraya buraya bir şeyler koyabilirsiniz. Ya da geriye de yükleyebilirsiniz. Ya da tacını da silebilirsiniz. Öyle şeyler de yapabilirsiniz. Öyle bir şeyler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar, bir de arkadaşlar bunu hepiniz yazdığınızda her şey çıkıyor. Bakın. Real Madrid yazdım, çıktı. Mbappe yazdım, çıktı. Burada İbrahimovic yazdığınızda çıkmıyor. Ama Zlatan yazdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Yani böyle bir farklılık var. Buradan bütün şeyleri çıkarıp buradan fotoğrafları yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle.
Böyle fotoğraflar yapabilirsiniz ve benden Picsart'ı nasıl kullanılır onu da öğrendiniz artık. Yükleyip kanalınıza bir şeyler falan yapabilirsiniz. Burada CapCut'ınız varsa Burada CapCut'ınız varsa oradan editler yaparak oradan editler yaparak fotoğraflarla öyle şeyler yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar benim CapCut'ım yok. Yani çok kaplıyor bazen. Neyse arkadaşlar bu Pix bu neyse arkadaşlar bu videomuzda sonuna geldik. Picsart'ta nasıl kullandığını da öğrendiniz. Hadi görüşürüz.